Yeni bir gün, yeni bir video. Yani hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper kahraman olacağız şimdi. Spam dedik. Burada görüyorsunuz karakterlerimiz var. Şu üstte Villa In diye bir yer var. Oraya tıkladığımızda da burada kötüler var. Yeni bir kötü geldi. O da Ultron. Neyse, şimdi ilk olarak Flash'la başlayalım. Flash. Gördüğünüz gibi Flash. Yalnız bu arada tasarımları, oyunun tasarımları gerçekten çok orijinal. Şimdi bakın, birinci özelliği bakın böyle. <clears throat> Tabii Flash'ın bildiğimiz gibi tanıdık gücü hızlı olması. İki, burada böyle püflüyor, bir şey püflüyor. Gördünüz mü? Geriye attı. Burada da şöyle yıldırım atıyor herhalde. Oo, öldü. Öl, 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 öl. Öldü. Neyse. Koş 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 koş. Oo, wow, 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 wow. Ultron mu bu? Ultron. Arkadaşlar neyse. Onu da belki Ultron <laughs> olursam gösteririm. Puflayacağım şunları, puflayacağım. Puf. Puflama. Aha, bir tanesi geri gitti. Lan gidin. Gitsenize. Gidin. Hayır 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 hayır. Abi abi yapma. Püh. Öldüm. Ultron'a bakın. Neyse. Sonra Nightcrawler olacağım. Gece avcısı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gece avcısı yani Nightcrawler oldum. Bu ne yapıyor? Bakın şimdi hop böyle böyle gidiyor ama şöyle bir saçmalık var. Bakın. Bu ne ya? Bu tekme. Bu da hop ışınlanma. Işınlanabiliyoruz. Neyse. Biraz adam arayalım. Işınlanmayı da kullan. Oo, burada bir kavga dövüş var ama ben onların olduğu yere gidemiyorum. Ya, aha bu önceki Ultron. Lan sen beni öldürmemiş miydin az önce? Oh. Hayır hayır. <laughs> Kaç. Hoppala. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt adamın arkasına geçtim. Wow. Ödüm koptu be. Süper kahramanların savaşı oluyor arkadaşlar burada. Kaptan Amerika sivil savaş gibi gibi. Gibi gibi ne ya gibi. Gibi gibi dedim. Burada biri daha mı vardı az önce? Yokmuş. Hadi ama ya birisi karşımıza çıksın ya.
Çok çalılı şey sandım. Adam sandım. Özgürlük heykeline bir gidelim. Özgürlük heykelinde adamlar oluyor. Aa, arkadaşlar <laughs> çok komik. Of, burada da yine adam yok. Ya abi birisi çıksın karşıma artık ya. Aha. Harley Quinn mi bu? Sanırım Harley Quinn. Ha, o Batman. Batman. O. O. Harley Quinn'i dövüyorum şu an. Pot pot pot. Oh. Thor geldi. Thor. Thor yardım et Thor. Thor. O ölü. İşte bu öldü. Of be ya. Ben herhalde Harley Quinn'i öldürdüm. Thor da beni öldürdü. Şimdi ne olsak bir tane kötü olalım. O Doktor Ahtapot çok iyi arkadaşlar. Şimdi bakın. Bakın bu duvara böyle yapışıyor. Bir elinizi daha yapıştırdınız mı hop binalara böyle böyle çıkabiliyorsunuz. Hop. Yapıştı. Ve biraz geriden. Şuraya yapış, şuraya yapış, şuraya yapış. Arkadaşlar şu binaya tırmanacağım. Bir dakika. Ama daha başlamamıştı ki. Uuu, arkadaşlar baksanıza. Çok iyi. Oh. Hop. Neredeydi o bina? Ha, şurada. Buraya daha kolay çıkmanın bir yolu var. Ama ilk önce biraz zorluk yapmamız lazım. Hop, buraya yapıştı elimiz. Bir de şuraya yapışsın. İşte bu. Oh, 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 oh. Biraz yavaş.
Hayır hayır. Ya. Hayır. Heh, şuraya yapıştı. Wow. Oraya mı yapıştı? Evet yapıştı. Şuraya bir yere yapış. Yapıştı. Yapışmadı. Gitti gitti gitti. Öf be ya. Ben gidiyorum ya. Aa, şuna bir bakın arkadaşlar. Ya ölsene. Pot pot pot. Bu vuruyor. Bu da çekecek. Çekiyor bakın. <laughs> Artık sen benim esirimsin. La, o. <laughs> Öyle bir vurdu ki yere çakıldım. Pot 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 pot. Öldüm. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Başka bir şey olalım. Ne olsak ne olsak. Ne olsak acaba? Arkadaşlar ölü havuz var. Ne biçim isim bu ya? Deadpool bu aslında. Neyse bir de Deadpool. Bakın Deadpool. Deadpool'un özellikleri. Bu can yeniliyor. Bu silah şöyle şöyle. Bir de o kılıç da oluyor. Sonra bir de böyle takla atıyor. Ve yine Nightcrawler'daki gibi olmuş. Oh, orada patlama oldu. Gel buraya Iron Man. Gel buraya. Hayır. Ben şimdi sana ateş etmez miyim? Po po. Hayır. Can yerine. Hayır ya. Deadpool biraz kötü oyunda. Neyse. Şimdi ne olsak? Thor. Gördüğünüz gibi Thor. Bu arada benim yüzüm alınmış. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu arada tabletlerde uçan bir karakter varsa iki kez zıplaya basarsanız uçuyor böyle gördüğünüz gibi. Bilgisayarları bilmiyorum. Bilgisayarda nasıl oluyorsa artık. Ya. Ha. Oh. Ya. Bak başlarım ha şimdi size. Ultron. Aa, bu beni öldüren Ultron arkadaşlar. Bekle bekle, ben senden intikamımı almaz mıyım? Ben senden intikamımı... O. Hayır hayır. Hop. Hayır ya.
<clears throat> Superman'le Ultron bir tık işbirliği yaptı gibi oldu. Çünkü Superman beni dondurdu. Sonra Ultron'u da öldürdü. Şimdi biz Superman olduk. Dut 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 Superman. Arkadaşlar bakın lazer gözler. Zaten lazer gözleri olmazsa olmaz. Bakın burada hop Doktor Ahtapot'u öldürüyorum. Ölsene. O. Burada dondurma şeyi var. Don. Don bakalım don. Ya bu niye donmadı? Arkadaşlar bu nasıl kaçabildi? Ama gıcıksın ha. Sen de amma gıcıksın. Bu da normal vurma. Neden öyle yaptılarsa artık. Aha böyle düşersin. Böyle düşersin işte. Hop beni tuttu. Beni tuttu. Arkadaşlar beni tuttu. Yardım edin. Aa, nereye uçtu ya öyle? Seni köşeye sıkıştırdım. Donsana. Don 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 don. Heh dondu. Güzel, bir güzel oh. Mangalda yaptık. <laughs> Komik. Neyse. Arkadaşlar çalının içine saklandım. Bak. Artık hiç kimse beni bulamaz. Neyse. Gidip uçup biraz adam bakalım. Nerede ya bunlar? Aha bir tane. Aa beni öldüren Ultron mu bu yine? Yok. Zehra X yazıyor çünkü. Of hayır. Aa, of arkadaşlar bu ne? Hoppala. Başka bir Superman daha var havada. Şunu bir öldürmeyi denesem mi? Yok yok. Şunu öldürmeye çalışayım. Ölmüyor ya bunlar. Bir durun, dondurmaya çalışacağım. Don don. Oğlum siz de bir durun be. Siz de bir durun be. Bütün Ultron Sentry'ler bana şey yapıyor ya. Gıcık olmaya başladım. Gıcık tuttu.
Oo. 3 Süpermen birlikte takım olabiliriz. Yapmayın. Şaka olamayız. Olamayız. Po. Üçümüzün de aynı güç, üçümüz de aynı güçlere sahibiz. Hop don bir güzel. Oh. Lazer göz. Yine dondur. Dondur dondur dondur. Yine dondurduk güzelce. Hayır. Kaçma. Gel buraya. Arkadaşlar adam oyundan çıktı ya da reset. Yok, reset çekmemiş. Aa, burada. Gel lan buraya. Po. <laughs> Burada birisini gördüm. O nerede? Oy, burada ne oluyor? Her savaşın içinde ben olmalıyım. İlla ki ben olacağım. İlla. Aa, şurada biri var. Şunu öldürmeye çalışacağım. Bakın şu sarı var ya. Aha. İndi. O kim? Batman. Batman. Ne oluyor be ya? Dışarıda delinin birisi şey yapıyor. Arabada müziği, radyonun sesini fullemiş. Gitmiş müzik açmış. Bas bas. Bir de. Ya ama o smoke attı. Duman bombası attı. Po. Aa, öldüm. Ben de şimdi Batman olurum belki. Arkadaşlar bu arada benim küçüklüğümden beri sevdiğim bir tane DC kahramanı var. O da Batman. Ama Hulk olacağım. Hulk baksanıza de. Vaa! Bakın dördüncü gücünde böyle zıplayabiliyor. Araba attık. Bu vuruyor. Bu da hop yere vuruyor. Oo, şurada Doktor Ahtapot var. Ya Doktor Ahtapot, nereye kaçıyorsun sen? Kaçmasana, bir çay içelim ya. <laughs> Pot. Bir koydum yere, üf. Ama öldüm. Küçükler. Örümcek adam. Örümcek adam. Dıt dıt dıt. Bu ne ya? Şu dördüncü gücü anlamadım. Neyse. Bir dakika.
Bakın benim bir taktiğim var böyle. Ve arada kalabiliyoruz. Bir dakika. Bakın. Arada kaldım. Hop. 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 Hop hop. Hop, dikkat. Dikkat. Oraya nasıl çıkabilirim? Oh. Öldüm abi, öldüm. 2 saat şuraya çıkamadım. Hah ya. O şükür ya. Oy. Aşağımızda 2 tane flash var, görüyorsunuz. 3 tane oldu. Hemen peşlerinden gideceğim. Ama gidemiyorum. Aha. 2 tanesi burada. Selam. Aa. Iron. Iron haber Iron. Tony Stark. Oh. Oh. Şu Tony Stark'ı bir öldürsem. Hayır. Hayır arkadaşlar, kaç. Öf. Şimdi ne olsak? Demir adam olalım. Demir adam gördüğünüz gibi bu da uçabiliyor. Neyse. Bakın böyle lazer atıyorum. Sonra roket atabiliyorum böyle. Bir de şöyle bir özelliğim var. Bakın çok hızlı basarsanız. Aa, Green Goblin. Green Goblin. Green Goblin. Hayır. Yine Dark Slash XX. Ben de bir Green Goblin alayım, göstereyim size. Hemen. Öf be ya. Ben reset çekeceğim arkadaşlar. Çünkü